Yaraları sarma zamanı. Biz Türk Hava Yolları'nı da görmüşsünüzdür. Burada genel müdür yardımcılarımız, maliye işler.
Torba torba su ve şey ya ben 2 gündür kalmıştım.
Burası Türk Hava Yolları'nın kriz yönetim merkezi. Biliyorsunuz pazar günü bir kar yağışı bekleniyordu. O nedenle pazar günü saat öğlen 12'den beri burada gördüğünüz bütün arkadaşlarımız burada toplandılar ve operasyonu yönetmeye başladılar. Ve takip eden sabahta biliyorsunuz ülkemiz elin bir depremle uyandı. Şu ana kadar 17.435 tane gönüllü kurtarma ekibi taşıdık deprem bölgelerine ve deprem bölgelerinden de bu giden uçaklarımızda insani olarak 4919 kişiyi ücretsiz olarak havalimanlarından getirdik. Türk Hava Yolları Türk halkı için kurulmuş bir hava yolu. O bakımdan biz burada hiçbir şekilde maliyet hesabı yapmıyoruz. Demin dedim, etrafta bulunan hava yollarıyla da konuşuyoruz. Mesela uçakları müsait olanları alıyoruz. Bunların yakıtlarını koyuyoruz. Gerekli diğer şeyleri yapıyoruz ve bunları da sunuyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi devletimizden bir talep geldi. Ercan'da bulunan askerlerin Maraş'a götürülmesi. Bunu hemen planladık. Antalya'da bulunan bir hava yolundan iki tane uçağı kiraladık. Bunlar birazdan Ercan'a gidiyorlar. Askerlerimizi alıp biri Maraş'a, biri Malatya'ya gidecek. Bu uçakları ondan sonra tahliye için kullanacağız. Malatya ve Maraş'ta olan insanları alıp İstanbul'a getireceğiz ve Ankara'ya getireceğiz.